Tüm PUBG Esports taraftarlarına merhaba. 2023 PUBG Esports heyecanını keyifle takip ettiğini umuyoruz. PGS 1 macerası 17 Gaming'in küresel turnuvada kupayı kaldıran takım olmasıyla son buldu. Sonics PGIS'in ardından PGS 2'de ünvanını yeniden ele geçirdi ve son olarak PNC 2023'te Kore takımı PNC'deki ilk Winner Winner Chicken Dinner'ını kazanarak kendi evinde kupanın sahibi oldu. 2023 boyunca dünyanın dört bir yanındaki PUBG Esports takımları tek bir hedef için yılmadan savaş verdi. PUBG Global Championship 2023'ü kazanan takım 2023 PUBG Esports şampiyonluk tahtına oturacak. Toplam 32 PUBG Esports takımının kıyasıya mücadele edeceği PGC 2023, 18 Kasım'dan 3 Aralık'a kadar Bangkok, Tayland'da gerçekleşecek. PGC 2023'te 5 aşama bulunuyor. Grup aşaması, kaybedenler grubu, kazananlar grubu, son şans ve büyük final. Grup aşamasında 32 takım yerleştikleri sıra baz alınarak A ve B gruplarına ayrılacak. PGC 2023 sıralamaları PGS ve PGC puanlarına göre belirleniyor. PGS 1 ve 2'de gösterdikleri performansla en yüksek puanı kazanan 4 takım bu yılın başlarında PGC 2023 biletlerini kapmıştı. Geriye kalan 28 takımsa bölgesel turnuvalardaki performanslarından kazandıkları PGC puanlarıyla yerleşti. Ev sahibi ülke kontenjanı da dahil olmak üzere PTS'ten 3 takım, PVS'ten 2 takım, PJC, PCR ve PML'den birer takım bulunuyor. PCL'den 6 takım ve PWS Korea'dan 4 takım mevcutken PEC'den 6 takım ve son olarak PAS'ten 4 takım geliyor. A ve B gruplarında toplam 12 maç oynanacak ve her grupta ilk 8'e giren takımlar kazananlar grubuna geçerken son 8 takım kaybedenler grubunda yer alacak. Kaybedenler grubunda her gruptan son 8 takım 12 maç oynayacak ve sıralamada ilk 8'e giren takımlar son şans aşamasına ilerleyecek. Kaybedenler grubunda son 8'de yer alanlar ne yazık ki PGC 2023'e veda eden ilk takımlar olacak. Kazananlar grubunda her gruptan ilk 8'e giren takımlar grup aşamasına ilerleyecek ve yine 12 maç oynayacak. Bu aşamanın ilk 8 takımı PGC 2023 büyük finaline adını yazdırırken son 8 takım son şans aşamasına geçecek. Son şans aşamasında 16 takım 12 maç yaparak PGC 2023'te hayatta kalmak için son kozlarını oynayacak. Bununla birlikte sadece ilk 8 takım büyük finale adını yazdırırken kalan 8 takım PGC 2023'ten elenecek. Sonuçta PGC 2023 büyük finalinde yarışacak 16 takım belirlenmiş olacak. 1 Aralık'ta PGC 2023 kupası için 3 günlük kıyasıya mücadele başlayacak. 18 maçın ardından en çok puanı toplayan takım PGC 2023'ün şampiyonluk tahtına oturacak.
13 gün sürecek PGC 2023 heyecanına kapılın ve hangi takımın hayatta kalıp zafere ulaşacağına kendi gözlerinizle tanık olun. Bangkok'ta görüşmek üzere.